Herkese merhaba arkadaşlar, magazin hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Özge Gürel'den yeni görüntüler geldi. Gürel yeni fotoğrafını Instagram hesabından paylaştı. Ben de sizleri için... Özgür Güleli'nin yepyeni kanallarını videomda bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik sabahından bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.